Netice iyi mi?
Bunu size sormalı. Siz memnun musunuz neticeden?
Memnun olmamam için hissiz olmam gerekirdi. Ah, ateş gibisiniz vallahi.
Sen de öyle. Çok memnun kaldım senden. Sık sık görüşeceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah ama bu benimkini ne zaman bulacağım her zaman? Bu benim kuvvetim değil ve Allah'ım. Yahu kardeş, arkadaş. Sen kiminsin Allah aşkına söyle.
Ay. Ay. Ay.
Kızım, nasıl geçti yavrum?
Oh. Ay halimden belli olmuyor mu doktor? E doktor. E yani. Sizi tebrik ederim. Nefis bir ameliyat yapmışsınız yani. Vallahi billahi tadı damağımda kaldı.
Teşekkür ederim kızım.
Oh.
Sağ ol yavrum. Senden ricam bundan sonra hastayla yalnız ve yalnız sen.
Oh.
Ama sadece sen ilgilen, tamam mı yavrum?
Ah, olur doktor. Ah.